Merhaba. Öz Erdemli Sürücü Kursu Araç Tekniği dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ünite bir, aracı tanıma ve araç kullanmaya hazırlık. Araçta genel olarak bulunan kısımlar ve sistemleri konu bir olarak işlemeye çalışacağız. Motor, yakıttan elde ettiği ısı enerjisini veya elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere biz motor diyoruz. Motorları değişik şartlarda inceleme fırsatımız oluyor. Nedir? Zamanlarına göre motorlar. İki zamanlı ve dört zamanlı motorlar olarak inceliyoruz. İki zamanlı motorlarda ateşleme her devirde yapılır. Pistonun iki hareketinden bir iş elde edilir. Dört zamanlı motorlarda ise dört zamanlı motorlarda ateşleme iki devirde bir yapılır. Pistonun dört hareketinden bir iş elde edilir. Piston, yani dört zamanlı motorlarda pistonun dört hareketinden bir iş elde ediliyor. İki zamanlı motorlarda ise pistonun iki hareketinden bir iş elde ediliyor. Dört zamanlı motorlarda e, birinci zaman emme zamanı, yani yakıt hava karışımının silindirlere alındığı zaman emme subabı açılıyor, yakıt hava karışımı giriyor. İkinci zamanda emme subabı kapalıyor. Piston silindir içerisinde yukarıya doğru sıkıştırma zamanı oluyor. Üçüncü zaman benzinli ve L P G'li motorlarda ateşleme zamanı buji ile yapılıyor. Ateşleme sisteminde gene görmeye çalışacağız. Buji ile ateşleme yapılıyor. Benzinin veya L P G'nin patlamasıyla, yanmasıyla piston aşağı doğru itelir, itekleniyor silindir içerisinde. Dördüncü zaman ise yanmış gazların dışarıya atılma zamanı nasıl? Egzoz sıvı, sıvabı açılarak yanmış gazlar dışarıya atılıyor. Toparlayacak olursak birinci zaman emme, sıkıştırma, ateşleme yani iş zamanı, sonuçta egzoz, zaman, egzoz zamanında da yanmış gazlar dışarıya atılıyor. Benzinli motorlarda, benzinli ve L P G'li motorlarda buji ile ateşleme yapılıyor. Dizel motorlarda ise gene dört zamanlı motorlar ama emme zamanında silindirlere sadece filtre edilmiş temiz hava emiliyor. Temiz hava sıkıştırılıyor. Üçüncü zaman ateşleme zamanında benzinli motorlarda biz buji ile ateşleme yapıyorduk. Dizel motorlarda ise sıkıştırılmış havanın üzerine enjektörden atomize şekilde yakıt püskürtülerek, mazot püskürtülerek yanma sağlanıyor. Patlama oluşuyor, silindir gene Aşağı doğru itekleniyor. Dördüncü zaman ise egzoz subabının açılarak yanmış gazların dışarıya atıldığı zamandır. Gene aynı şekilde emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz zamanı olarak dört zamanı inceleyebiliyoruz. Dizel motorlarda emme zamanında silindire sadece hava emiliyor. Ateşleme enjektörle yapılıyor. Dizel motorlarda sıkıştırma oranı benzinli motora göre daha yüksektir. Benzinli motora göre daha yüksektir. Yakıt çeşitlerine göre motorları inceliyoruz. Benzinli motorlar buji ile ateşleme yapılır. L P G'li motorlar gene buji ile ateşleme yapılır. Çevreyi en az kirleten yakıt da L P G'dir. L P G'li araçlar ama, e, kapalı araç park alanı olan yerlere gir-, alınmazlar. Kapalı park alanlarına alınmazlar. Mazot yani motorin, dizel motorlar ise enjektörden püskürtme yapılarak ateşleme yapılır. Tekrarlayacak olursak benzinli ve, e, L P G'li motorlarda bujiyle ateşlemeli, ateşleme yapılıyor. Dizel motorlarda ise enjektörden mazot püskürtülerek ateşleme yapılıyor. Ateşleme sisteminin görevi silindirde sıkışan yakıt hava karışımının yakılabilmesi için bujilere yüksek voltajlı kıvılcım sağlayan sistemdir. Benzinli motorlarda yakıt sistemi motor için gerekli benzin hava karışımını oluşturarak silindirlere gönderir. Buji ile kıvılcım yaratarak yanmayı sağlar. Dizel motorlarda yakıt sistemi ise motor için gerekli hava ve mazotu çalışma şartlarına göre silindirlere iletmektir. Dizel motorlarda yakıt olarak mazot yani motorin kullanılır. Dizel motorlarında bujilerin yerine enjektörler bulunur. Enjektörle sıkıştırma zamanı sonunda, yani ateşleme iş zamanında, sıkıştırma zamanının sonunda yanma odalarındaki sıkıştırılmış sıcak havanın üzerine atomize şekilde motorini yani mazotu püskürterek yanma sağlanır. Dizel motorlarda depodaki yakıtın bitmesi sonucu yakıt sistemi hava yapar. Yani benzinli motora göre dizel motorda farklılık, sistemde yakıt bittiği zaman sistem hava yapar. Her ne kadar biz akaryakıtı doldursak, yani mazotu doldursak bile sistemin havasını almazsak aracı çalıştıramayız. Bir başka sistemi inceleyecek olursak marş sistemi. Marş sistemi motorun çalışma, çalışması için ilk hareketi sağlar. Marş motoru hareketini volan dişlisine iletir. Şimdi, e, motor çalışmazken aracın elektrik ihtiyacını akü karşılar. Motorun çalıştırılması için de akü sisteme akım verir. Yani marş sistemine, marş motoruna akım verir.
Marşa basıldığı zaman marş dişlisi ileriye fırlayarak motorda volant dişlisini hareket ettirir. Volant dişlisi de, e, volant dişlisi de krank mili yani ana mili harekete geçirir ve dört zaman oluşumu emme, sıkıştırma, ateşleme her silindirde ayrı ayrı zamanlarda oluşur. Dolayısıyla marş sistemi volant dişlisine hareket verir. Krank milin hareketiyle birlikte de motorun çalışması başlanır. Burada da göreceksiniz. Marşa basma süresi on on beş saniye olmalıdır. Uzun süre basacak olursak on on beş saniyeden fazla marşa basılırsa akümülatör boşalır, yani deşarj olur. Motor çalışırken marşa, marşa basılırsa marş dişlisi zarar görür veya volant dişlisi de zarar görebilir. Yeni nesil araçlarda gerçi bunu teknoloji geliştikçe düzenleniyor. E, istesek de marşa basamıyoruz. Onu engelliyor. Ama eski sistem araçlarda, e, bilerek veya bilmeyerek on on beş saniyeden fazla marşa basmamamız lazım. Daha doğrusu, e, motor çalışırken marşa basmamamız lazım. Marş dişlisi veya volant dişlisi de zarar görebilir. Marşa basıldığında marş motoru çalışmıyorsa akü boşalmış olabilir. Akü, akünün kutup başları gevşemiş veya akünün kutup başları oksitlenmiş olabilir. Marşa, e, akü, akü sisteminde daha sonra göreceğiz ama iki kutbu vardır. Artı eksi kutuplar olmak üzere. Üzerinde yazar ama yazmasa bile kalın olan kutup artı kutuptur. Bir başka sistem araçta, motorda yağlama sistemi. Birbiri üzerine çalışan yüzeylerin arasında veya üzerinde dolaşarak direkt temaslarını önler. Yani parçanın parçaya sürtünmesini ve aşınmasını azaltır. Hareketin akışını kolaylaştırır. Çalışan yüzeyleri temizler, soğutmaya yardımcı olur ve dolayısıyla çalışan parçaların ömrünü uzatır yağlama sistemi. Yağ seviyesi yağ çubuğunun iki çizgisi arasında olmalıdır. Motor çalışırken yağlamanın olup olmadığı yağ göstergesinden anlaşılır. Araç seyir halindeyken yağ lambasında bir anormallik görülürse motor, e, araç en kısa sürede durdurulup motor hemen istop edilmelidir. Motor yağı kontrol edilirken araç mutlaka düz bir zeminde olmalı. Motor istop edildikten sonra dört beş dakika beklenmeli. Yağın tamamı kartere indikten sonra yağ seviyesine bakılmalıdır. Motor yağına günlük bakımda bakılır.
Ee, düz bir zeminde olmasının sebebi iniş aşağı veya yokuş yukarı araç durdurulacak olursa yağ bir tarafa toplanacağı için sağlıklı bir ölçüm yapamayacağımızdan motor istop edildikten sonra dört beş dakika beklenmeli. Yağlama bölgelerinden kartere inmesi beklenmeli yağın. Çubuk, yağ çubuğu çekilip temizlenip tekrar takılır. Yağ çubuğu, yağ çubuğun iki çizgisi arasında olmalıdır. Azı zarar olduğu gibi çoğu da zarardır. Yağ tapalarını patlatacaktır. O yüzden olması gerektiği şekilde çubuğun iki çizgisi arasında olmalıdır.